Şimdi arkadaşlar include deyimini kullanacağız. Include deyimini kullanacağız ve öğreneceğiz. Öncelikle yeni bir şablon oluşturuyorum. Save şablon.blade.php. Ondan sonra yeni bir folder oluşturuyorum. Include'un inci. Buraya da yeni bir blade oluşturuyorum. Ne diyelim ona da? Menü.blade.php diyorum. Ve bir tane de sayfamızı oluşturuyorum. Şöyle ana sayfa .blade.php oluşturuyorum. Şimdi bunları oluşturdum. Şimdi root'a geliyorum. Root diyorum, get diyorum, sayfa diyorum, function return view diyorum ve return view'a ana sayfamı belirtiyorum. Ana sayfa. Şablon HTML'e geliyorum. Şablon blade'e geliyorum. HTML diyorum. Hemen şurada H1 yapıyorum. İsterseniz desin. Hemen içerisine yield alanı yapıyorum. Bunları geçen videoda ayrıntılı olarak işledik. Onun için hızlı geçiyorum. İçerik diyorum. Ana sayfada extends diyorum. Extends diyorum. Şablon diyorum. Add section, tekrar diyorum. Bunu bir önceki videoda bunları ayrıntılı olarak işledik. Eğer burada sorun yaşıyorsanız bir önceki videoma bakabilirsiniz. İçerik diyorum. Burada da H2 ana sayfadasınız. Şimdi temalara girmeyeceğim fakat menülerde şöyle bir özellik var. Evet, menü ekleyeceğim.
Unordered list diyorum. List diyorum. İ diyorum. Ana sayfa İ diyorum. Hakkımızda İ diyorum. İletişim. Şimdi ben bu kalıbı bu şekilde bastım. Şimdi ben ana sayfanın içerisinde bu menünün var olmasını istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Bunun için at include diyeceğim. Ve include nerede? Menümüz nerede? Inc klasöründe. Inc klasöründe menü blade adı altında var. Şimdi burayı seçtik. Buraya sayfa dedik. Localhost sayfa diyorum. Görüldüğü gibi şu menüyü ana sayfada include ederek bu şekilde bastık. Ana sayfa hakkımızda iletişim. Dediğim gibi ana sayfadasınızın üstüne geldi. Bu şekilde menüyü çağırdım. Peki menüye parametreler ekleyebilir miyiz? Tabii ki ekleyebiliriz. Örneğin şuna ana sayfa değil de ne diyelim? Dolar menü 1 diyelim. Dolar menü 2 diyelim. Bu ana sayfada include'un içerisinde virgül atıyorum. Bir dizi ekleyeceğim. Menü 1 ana sayfa 1 olsun. Menü 2 hakkımızda 1 olsun. Görüldüğü gibi herhangi bir şey gönderebiliriz. Menü Blade'de dizide menü parametresi altında ana sayfa 1, menü 2 parametresi altında hakkımızda 1 aldık. Burada da menü 1, menü 2'yi bu şekilde belirttik. Bakalım şimdi ne çıkacak? Görüldüğü gibi ana sayfa 1, hakkımızda 1 değerleri ekranda görüldü. Peki eğer menü varlığı yoksa ne olacak? Bize hata verecek. Mesela örneğin include inc menüsü altında menüs diye bir şey yok. O zaman ne olacak? Hata verecek. Görüldüğü gibi hata verildi. Peki ben hata verilmesini istemiyorsam ne yapacağım? If diyeceğim. Eğer menü varsa gösterecek, yoksa göstermeyecek.
Görüldüğü gibi menus diye bir şey yok. Dolayısıyla oraya atladı, göstermedi. Sitenin geri kalan kısmını gösterdi. Fakat varsa eğer menü varsa menü var. Görüldüğü gibi inc klasörün içerisinde, menünün içerisinde var. Bu sefer menüyü basacak. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Ücretsiz kanalıma abone olabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.